Queen Kolajen işin uzmanını sunar.
Genel izleyici için uygundur.
Kas iskelet sistemi rahatsızlıklarında kullanılan doğal ve onarıcı bir tedavi olan proloterapiden bahsedeceğim. Proloterapi vücudun kendi kendini onarmasıdır. Tümüyle doğal bir tedavidir. Boyun ve bel fıtığı, düzleşmesi, kayması olan, dar kanalı olan kişilere, dizlerde menisküs yırtığı, osteoartrit dediğimiz kireçlemesi olanlarda, bağ yırtığı olanlarda, ayak bileği burkulması, dirsek burkulması veya dirsek travmalarına bağlı olan tendon bağ yırtıklarında, çene ekleminde olan problemlerde ve topuk dikeninde uyguladığımız bir tedavidir. Genellikle kanama diyatezi olan kişilere ve uygulanacak alanda enfeksiyonu olan yerlere uygulanmaz. Bu tedavi 3 haftada bir 6 seans ortalama uygulanır. Seans sayısı kişinin yaşına ve uygulanacak alandaki lezyonun büyüklüğüne göre değişmektedir. Bu tedavide kişiye herhangi bir ilaç yüklemesi yapmıyoruz. Hiçbir şekilde ilaç kullanımı yoktur. Bu tedavinin başarısı kişinin istikrarlı bir şekilde tedavi devam etmesi ve sabır, biraz da hekime güvenmesi etkilidir. Bu tedavi güvenilir kişiler tarafından, özellikle Sağlık Bakanlığı onaylı, sertifikalandırılmış uzman hekim tarafından yapılması çok önemlidir. Tedavi esnasında herhangi bir komplikasyon gelişmemesi için iskelet kas sistemini iyi bilen, tanıyan bir hekimin uygulaması çok önemlidir. Bu alanda hastalarımıza özellikle dikkat etmesini önermekteyim. İyileşme çok hızlı bir şekilde olmaktadır. Özellikle geçici bir ağrıyı kesen bir tedavi değildir. Kortizon kullanılmaz. Bu çok önemli. Birçok hastamızın sorduğu bir soru. Kortizon bu tedavide uygulamamaktayız. Tedavinin ilk seansından itibaren kişinin ağrılarında azalma, hareket kabiliyetinde iyileşme görülmektedir. Kişinin bu tedaviye uyumu ve evdeki germe gevşeme egzersizlerini uygulaması tedavi başarısını çok yükseltmektedir. Proloterapi tedavisi, kas iskelet sistemi rahatsızlığı, omurga ve eklem problemlerinde ameliyata gidişi önleyen bir tedavi şeklidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Queen Kolajen işin uzmanını sundu.